Tarihi Çarşı İnegöl şubemizdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi burada irmik helvası çeşitlerimizin hepsi mevcut. Şöyle kazanımızda sıcak buharıyla irmik helvalarımız. Burada gerek çikolatalısı, lotuslusu, cennet çamuru, Dubai'lisi olmak üzere bir sürü çeşidi mevcut. Arkadaşımız size bunu dondurmayla sunumunu hazırlayabilir.
Hemen hazırlıyorum.
Helvalarımızı buradan tüm dünyaya fabrikamızdan gönderiyoruz. Tahini, fıstığı gelecek üstüne. Altında dondurması var. Şöyle afiyetle yiyebiliriz. Dondurmamızı kasemizin içine koyduk. Arkadaşımız şimdi bunu cennet çamuruyla birlikte hazırlıyor. Bu görmüş olduğunuz Antep fıstığıdır. Üstü üzerine de Antep fıstığı tozu dahil edecek.
Daha öncesinde
Afiyet olsun. Altında dondurmasıyla birlikte birleşince muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Bu da lotus bisküvili irmik helvamız. Yine dondurması altında. İsteyen tercihen dondurmasız da alabilir. Üzerine de onun... Hepsine hoş geldiniz.
olsun.
Damla, tahin fıstık ister misin?
Olsun. Biri sadece fıstık, biri sadece tahin, diğeri tahin fıstık.
Buradan alalım.
üç yüz lira sizin. Şöyle
Tüketicilerimize böyle ürünlerimizi karışık halde de sunabiliyoruz. İsteyen çikolatalıyla sadeyi birleştiriyor. İsteyen cennet çamuruyla lotusluyu birleştiriyor. Altında dondurmasıyla birlikte afiyet olsun.
Şöyle.
Mesela görmüş olduğunuz cennet çamuru ürünümüz Kanada'da çok sevildi. Özellikle Kanada'daki, Amerika tarafındaki müşterilerimiz Antep fıstıklı irmik helvamızdan çok memnun. Klasik standart irmik helvamızdır. Ee, klasik sade irmik helvası. Bu da tüm, tüm Türkiye'de ve tüm ülkelerde sevinen ürünümüzdür.
Çeşit çeşit helvalarımız var. Biz bunları çeşitlendirdik. E, inovasyona çok önem veriyoruz. Her geçen gün daha yeni ürünlerimizle üst düzey standartlarda kalitemizi arttırarak devam ediyoruz.
E, helvada aslında yaş, tüketim yaş aralığı biraz daha ileri yaşta herhalde, değil mi?
Şimdi vitrinimize bakmış, bakarsanız aslında burada mesela görmüş olduğunuz tahin helvası, e, mozaik helva, cevizli helvalarımız da var. Biz bunların da üreticisiyiz. Fakat e, bu gruptaki müşteri yaş ortalamamız biraz üstte. E, biz de iki bin on yedi yılı itibariyle, özellikle iki bin on yedinin sonuyla başlayan bir bayileşme sürecimizde franchise sistemine geçtikten sonra irmik helvalarımızla dondurmayı birleştirdik. Ve müşterilerimizin yaş ortalamasını aşağıya çektik. Yani gençler, yeni nesil artık helvayı yiyor ve seviyor. Bunu sevdirebildiğimiz için de çok mutluyuz. Bugün Türkiye'de e, Bursa'dan Kars'a kadar, yurt dışında da e, Orta Doğu'da, Dubai, Katar, Almanya, Amerika, bütün coğrafyada yer edinebildik ve dört yüze yakın şubemizde istihdam sağlamaya devam ediyoruz.
Paket yapalım.
E, biz Bursa İnegöl'de e, helva sektöründe büyüyen bir e, işletmeyiz. bin dokuz yüz yılında e, İnegöl'e e, Prizren'den dedelerimizin gelmesiyle başlayan maceramız dört yüz şubeyle devam etmekte. Bunların e, üç yüz otuz şubesi Türkiye'de, diğer kalanları yurt dışında olmakta. Yurt dışında e, Dubai'den Almanya'ya, e, Hollanda'ya, e, Katar'a kadar birçok ülkede ihracat yapmaktayız. Aslında şöyle, e, biz e, tahin helvası, yaz helvası gibi helvaların da üreticisiyiz. Bunları burada e, yüz yirmi yılı aşkın zamandır üretmekteydik. Fakat e, biraz daha e, müşteri aslında yaş ortalamamızı gençleştirmek için İrmik helvalarıyla dondurmayı birleştirdik ve bunu tam zamanlı hale getirdik. Bunu yaparken de e, ülkemizin tüm şehirlerinde şubeler açmaya başladık franchise sistemiyle. E, müşterilerimiz tarafından da ürünlerimiz çok sevildi. iki bin on yedi iki bin on sekiz aslında e, bu tarihe kadar e, şubeleşme yılımız oldu. Yani sekiz yılda hemen hemen dört yüz şubeye ulaştık. yirmiye yakın ülkeye ihracatımız var. E, bunlar master franchise anlaşmalarımız var. Gerek bölgesel franchise anlaşmalarımız var. Tüm ürünlerimizi buradan soğuk zincir halinde e, gerek Dubai'ye, e, gerek Almanya'ya, gerek Hollanda'ya, e, gerekse Katar'a, Kanada'ya kadar gönderebiliyoruz. Aslında bakmış olduğunuz zaman Osmanlı'dan gelen bu helva kültürü, yani mirasını biz Avrupa'ya, hatta Amerika'ya, diğer kıtalara bile buluşturmanın sevincini yaşıyoruz. Bu bir istihdam, bir katma değer oluşturuyor. Bunu sağlıyor olabilmek de bize mutluluk veriyor aslında. İşimizi daha yukarıya nasıl çekebiliriz diye e, uğraşmamıza ve mücadele etmemize sebep oluyor. Bunu da sağlayabildiğimiz için mutluyuz. Öyle olumlu tepkiler de aldık. Yani e, halkın e, üst düzey insanları da aslında halkın her kesimi de bizim ürünümüzü tadabiliyor, deneyimleyebiliyor. E, olumlu yönde e, duyumlar, referanslar alabilmek bizi de mutlu ediyor. Sonuç olarak e, bir Türk firmasının yurt dışında temsil edebiliyor olması ve helvayı anlatabiliyor olması çok e, güzel ve anlamlı bir şey. Çünkü dediğimiz gibi Osmanlı saray mutfağında da helva olabilen olan bir üründü. Biz bunu aslında gençleştirdik. Yani geleneksel tahin helva grubunun yanında irmik helvasını çeşitlendirdik. Bunu çeşitlendirirken e, kesinlikle kaliteyi bozmadık ve genç nesile nasıl hitap ederiz diye dondurma ile birleştirdik. Aslında e, ikisinin bir sunumunu insanlara take away şekilde de gerek e, ayaküstü tadımlarken sohbetini yapabileceği, gerekse oturup keyifle dinlenip tüketebileceği bir hale soktuk. Tabii bunu yaptıktan sonra da ürünlerimizi inovasyonla çeşitlendirdik. Yani ilk dönemlerde klasik standart irmik helvamız vardı ve e, cennet çamuru dediğimiz Antep fıstıklısı vardı. Ama bugün bakmış olduğunuz zaman e, çikolatalısı, e, tropikal meyvelerle e, meyveli sultan dediğimiz modeli, Dubai çikolatalısı, e, normal standart düzeyden daha farklı modellerle yedi sekiz versiyonuna bunu e, çevirdik ve bu da tüketici tarafından çok beğenildi. E, biz de her geçen gün yeni ürünlerimizde, yeni lezzetlerimizde e, deneyimler sunmaya devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi lokomotif ürünümüz e, herhalde dondurmalı irmik, e, klasik. Türkiye ve yurt dışında bir ayrım var mı? Yani mesela bak şu ülke şunu tüketiyor.
Aslında e, mesela Kanada'da özellikle bizim cennet çamuru dediğimiz Antep fıstıklı olan irmik helvamız inanılmaz e, sevildi ve e, rağbet gördü. O mesela e, Türkiye'den ziyade mesela bizim klasik standart irmik helvamızdan ziyade mesela cennet çamuru çok e, beğenildi ve müşteriler inanılmaz derecede ya bu bir Türk baklavası hissiyatını uyandıran bir fıstıklı helva ilk defa deneyimlediklerini ve çok beğendiklerini bize belirttiler. Bu da bizi mutlu ediyor.